Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün hamburger yapacağız ama hazır hamburger yapacağız. Yani kendimiz köfte yapmakla bilmiyorum pahalı olur diye. <laughs> Neyse. Bunları koyacağım o zaman tek tek. Korktuğum için fırlattım. Üstüne geldi onun. Ve son. Tamam. Şey. Şimdi biraz. Neyse olmuyor. Şimdi bunlar pişecek. Ondan sonra devamını yapacağız zaten. Arkadaşlar ben patatesleri yardım ettiler, öyle doğradım çünkü tehlikeli. Şimdi kıvırcıklardan patatesi kızartacağız. Köftelerimiz pişiyor. Çok hızlı saydım, hadi geçelim. Böyle böyle küçük küçük. Köftelerim yanıyor mu?
Çevirirken dikkat et, şey olabilir.
Ay bir dakika bir dakika, yanmayın. Ya işte güzel hamburger böyle yapılır. Ben usta olmuşum. Yapa yapa hamburger. O zaman ben bunları da doğrayayım. Sonra görüşürüz. Şimdi hamburgerlerimizin köfteleri pişti, onları alıyoruz. Bakalım niye böyle yamuk oldu. Biraz kopmuş sanki. Evet aldım. Şimdi diğerlerine geç. Arkadaşlar şimdi patateslerimiz pişiyor, kızarıyor yani. Çünkü ben yapmadım tehlikeli işlere. Böyle girişmeyin, büyüğünüz olmadan yanınızda. Bu arada buradan Macit abi sana bir şey diyeyim. Avokado yok, avokadosuz bu hamburger turşulu. <laughs> Yoksa sen her şeyi avokadolu yapıyorsun, ben her şeyi turşulu yapacağım. Arkadaşlar patatesimiz çıktı, ben bunu asacağım. Korkuyorum.
Çok yavaş at.
Birden kaçsa.
Dur, ben sana yardımcı olayım.
Yardım et. İp bile oldu.
Tamam, kaşığı al, şeyi dağıt.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi hamburger dizeceğim. O yüzden bu pişerken dizebilirim. Hadi o zaman dizmeye geçelim. Tamam, şimdi başlıyorum. Mayonezimi dökeceğim. Yeter mi? Bir ikili. Hemen.
Döndür daha doğrusu.
Hoppala şu başında. O zaman şimdi dağıttım ben bunları. Son halkalarımız da hazır, patatesimiz de hazır. Sadece hamburgerimiz kaldı. O zaman başlayalım. Mayonezleri dağıttım. Ne kadar koyacağım bilmiyorum. Vallahi ikisine de eşit dağıtmaya çalışacağım. Yeter mi buna bu kadar?
Hı hı.
Tamam, direkt şöyle. Biraz da koyayım mı?
Tamam yeter.
Bunları ne yapayım? Kalsın.
İstiyorsan koyabilirsin kendine.
Tamam.
Tamam şimdi köfteleri koy.
Köfte dedim önce. Onu elimle mi koyacağım?
Koyabilirsin, elini yıkadım.
Tamam, temiz zaten. Yıkadım. Bir. Direkt iki tane mi koyayım?
Hı hı.
Nasıl olacak böyle? Heh, böyle bence daha güzel oldu. Buna sıcak böyle.
Üst üste de koyabilirsin.
Bence böyle daha tarz oldu.
Tamam.
<laughs> Şimdi turşu. Ben şöyle dağıtarak koyayım. Biraz daha koyayım mı?
Koyabilirsin. Ama çok oldu bence.
Tamam. Sana da koyalım.
Kapanmayacak.
Kapanır inşallah.
Sonra ekmeğin üstüne bir daha ketçap mayonez dökeceğiz.
Evet. Böyle büyük oldu ama burayı kürdan takarız belki. Yiyebilmem için. Burger King mi bu mu karar vereceğiz. O zaman biz buna da mayonez sıkalım, koyalım. Tadına bakacağım. Tadım yapacağım. Güzelse söyleyeceğim. Zaten güzel olmuştur. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi bir ısırık alacağım. Sevdim mi sevmedim mi diye bakacağız ama seveceğim. Keşke burada olsanız da deneseniz var ya, öyle bir güzel ki parmaklarını yersiniz. Bence çok güzel olmuş. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Görüşürüz.